Akşam simidi. Akşam akşam simit yapmaya karar verdim. Şöyle bir bakındım, edindim. Çok kolay yani. Pizzanın yuvarlatılmış hali. Olur mu? Göreceğiz. Peki. Chai La Biscuit kanalından çok sevilen yemek tariflerinde bugün fukara sofrasının, zengin sofrasının, orta halli sofrasının, vapurların vazgeçilmez ürünü olan simitler var. İngilizce olmayacak ama yabancılarda bagelcı olarak takip edebilirler. Sıcak sıcak bagel'larım var. Buyurun bagel'a. Evet, ihtiyacımız olan malzemeler. Bu kadar. Yarım paketten biraz fazladır. Yarım paket kuru maya. Yarım kilo un. Yani pizza malzemelerini düşünün. Pizza malzemelerinin hemen hemen aynısı. Sadece kaşar maşar koymuyoruz. Domates domates yok. Yani hiçbir şey yok gibi bir şey. Zaten öyle olması gerekiyor. Niye? Çünkü simidi ucuza mal etmemiz lazım. Kaç lira? 1 lira 75 kuruş mu? Daha da düşük olacak. Tamam, dumping yapıyoruz simitle. Bedava dağıtacağım bu simitleri. Halk bayram etsin. Ev ahalisi size bedava. Evet, simitler başlasın. Malzemelerin içinde olmazsa olmaz şeyler var. Su bunlardan bir tanesi. Pizzada ne kadar kullanmıştık? 300-350 mililitre. O civarda yine 300-350 mililitre ılık su. Ve tabii yine olmazsa olmaz bir materyal. Bu ne? Borcam değil. Susam. Alttan görünüyor. Öyle bir susam. Sonra şöyle döneyim bakalım. Dolapta pekmez nerede ya? Pekmezsiz simit olur mu? Olmaz. Evet, pekmez burada. Pekmez. Bu kadar kalmış. Migros pekmezi. En ucuz pekmez bu piyasadaki. Umarım pekmezdir diye düşünüyorum. Hayırlısı, bakalım göreceğiz. Olmadı şekerle mekerle falan yapacağız. Her neyse, başlayalım. Evet, bir malzeme daha unutuldu. Siz unutmayın. Evet tabii ben 10 saniye aralıkla videoyu çektiğim için unutmuş sayılmam. Ne unuttum ben? Bak şimdi unuttuğumu unuttum. <laughs> Allah'ım ne unuttum, ne unuttum? Tuz. Tuzsuz olur mu? Tuzsuz da olur. Bazı insanlar tuz tüketmezler. İyi de bir şey. Çünkü zaten her şeyin içinde tuz var. O yüzden işte bir tatlı kaşığı da tuz yeter diye düşünüyorum. Çok bile. Yavaş yavaş unumuzu karıştırıyor muyuz? Abi nasıl unumuzu karıştırıyoruz? Önce şu mayamızı bir karıştırsaydık değil mi? Mayamızı karıştıralım. Şimdi buraya birazcık su döktüğümüze göre mayayı artık orada karıştıramam. Şurada karıştırayım bari. Tuzu ben buraya dökeceğim bu sefer.
Tamam, devam ediyoruz. Fazla ses çıkarmamam lazım. Böyle karıştırıyoruz. Mayalı suyu. Hayır, sonra çok gürültü çıkınca tabak çanak seslerini editingle ortadan kaldırmak çok zor oluyor. Yani dandun sesi için harcadığım zamana yazık. İyi mi yapıyorum? Bilmiyorum. Şimdilik böyle yapıyorum. Sonra ne olur? Bilemiyorum. Evet, böyle karıştırdık, karıştırdık. İyice karıştırdım mayacığım. Evet. Evet, mayayı karıştırdık. Tuzu da karıştıralım. Tuzla unu karıştıralım. Şöyle ortasına yavaşça kendime bir çalışma yeri koyayım. Böyle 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 karıştırıyoruz. Yeter bu kadar çekim. Evet, hamurumuzu bir güzel yoğurduk. Alıştım artık zaten bu işe ve sonra şöyle bir kabın içine onu mayalanmak üzere koyuyoruz ve üzerini streç filmle kapatıyoruz. Artık havalar sıcak olduğuna göre mutfak dolabına bir yere kapatabiliriz. Evet, mayalandıktan sonra tekrar görüşeceğiz efendim. Evet, bakalım mayalanmaya bırakılan hamurun durumuna bakacağız. Bu kadar yeter diye düşünüyorum artık. Abartmaya gerek yok. Yarım saat civarında bir süre geçti. Yarım saat kadar bir süre mayalanmak için yeterli bir süre. Evet, hamurumuz hazır. Açalım bakalım hamur ne alemde. Evet. Mayalanmış hamurumuz güzel mayalanmış. Bunu çıkaralım. Şöyle koyalım. Yanımıza biraz da su alalım. Buradaki suyu kullanabiliriz. Parmağımızı batırıp arada hamuru daha kolay açmak için, ıslatmak için. Bu boy bence iyi. Artık tecrübe sahibi mi olduk? Ne olduk? Fırını 230 diyelim. Fırının içine bir de sıcak su koyacağım. Fırının içine birazcık o su nemlendirecek. Hatta biraz da tepsinin üzerine koyabiliriz.
İkincisi de tamam. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde açtım simitleri oluşturmak için. Bunları daha sonra birbirine dolayacağım hafifçe. Hemen şimdi. O arada da pekmezi sulandırmamız gerekecek. Tabii çok koyu pekmezin olmaması gerekiyor. Böyle pekmezi bunun içinde karıştırdım. Şimdi bir de susam, bu susamı kullanacağım. Onları şu kabın içine koyacağım ve daha sonra da burada tepsiye koyacağım. Şimdi tekrar simitleri yapma aşamasına geçelim. Şimdi simitleri birbirine dolamamız gerekiyor. Çok fazla bunları sık dolamayalım. Gevşek olsunlar diye düşünüyorum. Gevşek. Çok da böyle sıkmasın birbirine. Şöyle bunları şu şekilde bir araya getireceğiz. Şöyle. Bu sefer biraz simit ölçüsü aşağı yukarı bu. Bunu şimdi alacağız ve pekmeze batırıp dizeceğiz. Bir tanesini yapalım. Şimdi şöyle susamı. Şimdi bunu bunun içine batırıp böyle de batırıp susama batırıp daha sonra da tepsiye koyalım. Bu kadar. Evet, görüyorsunuz simitler fırına vermek için hazır. Ben bunların üzerine biraz da mısır unu serpeyim diyorum. Çok az. Bakalım nasıl olacak. Daha güzel kızarır diye düşünüyorum. Hem de sağlıklı bir şey mısır unu sonuçta. Üzerine biraz su koydum. Simitleri fırına vereceğim. Simitler fırına gidiyor. 230 derecede ortasına yerleştiriyorum fırını. 15 dakika yeter ama tabii bakmak lazım. Fazla da olabilir. Bazı fırınlar çok ısıtıyor. Bizimki öyle mesela. 10 dakika yetebilir. 15 dakika, 10 dakika siz mutlaka göz atın. Belki bir 6-7 dakika sonra göz atın ki hani gerektiği zaman çıkarabilirsiniz. Üstü kahverengileştiği zaman çıkarılacak durumda demektir simitler. Evet, simitler güzel olacak umarız. Çayımız da var. Çay candır. Açalım bakalım. Evet. Yemeğe hazır vaziyette bekliyorlar. Evet, o parçayı da şey etmedik, bozmadık.
Çok zor bir iş değil. Ben başarabiliyorsam bu dünyadaki herkes başarabilir. Bunun için çok fazla çabaya gerek yok. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz dislike, beğenmedim butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zile basın ve yeni video yüklediğim zaman size haber versin. En önemlisi mutlaka abone olun ve mutlaka videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videolarla ilgili görüşlerinizi paylaşırsanız benim için çok daha güzel olur. Tekrar görüşmek üzere.